Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Halime Şahiner. Oh. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz arkamdaki mutfakla birlikte sizlere bir video çekeceğim. 5 gündür, 6 gündür video atmıyorum. O yüzden bugün video atmaya karar verdim. Yani bugün video atacağız. Arkadaşlar, kanalıma girip hakkında bölümüne girerseniz orada zaten diyorum hangi saatler olduğunu diye. Saatlerini söyledim yani. Bundan sonra sadece arkadaşlar pazartesi, salı ve çarşamba günleri video gelecek. Zaten hakkında bölümünde de yazdığı gibi arkadaşlar. Oradan da okuyabilirsiniz açıp. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada mutfağım var. Ve arkadaşlar bir video daha çekeceğim. Ama onu yarın değil de arkadaşlar, hafta sonu bittikten sonra çekeceğim. Arkadaşlar saatlerini pek tutturmayabilirim. O yüzden özür dilerim şimdiden. Ve arkadaşlar benim <sighs> ne diyeceğim unuttum. <laughs> Neyse başlayalım dediğim gibi. Saatlerini değiştirdim. Bazen saatlerini tutturamam. O yüzden özür dilerim. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki cuma. Cuma günleri hafta sonu girmeden, yani hafta sonu girmeden önce video atacağım. Hafta sonu bittikten sonra pazartesi, çarşamba ve cuma günleri bir daha video atıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi başlayayım. Ama siz her yeri görebiliyor musunuz ya?
Şey birazcık daha bir saniye arkadaşlar.
Birazcık daha. Arkadaşlar şimdi görebiliyor musunuz? Şimdi şöyle yapsak. Yine her kısmı göremiyorsunuz. Şöyle yapalım. Aynen arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz.
Zaten arkadaşlar ben yaptığım şeyleri de sizlere göstereceğim. Hadi o zaman arkadaşlar başlayalım. Ben burada böyle kenarda oynayacağım. Siz de daha iyi görün diye. Arkadaşlar bu şimdiden de söyleyeyim. Videomuzun süresi dolarsa sizlere veda etmeden yani videomuz kapanırsa lütfen şimdiden özür diliyorum. Aslında buradan da görebilirim çünkü düz ekran yaptım. O zaman hadi başlayalım. Çok konuştuk. Şu an 3 dakika 20 saniye konuşmuşuz arkadaşlar. Şu yere indiriyorum. İndiriyorum. <laughs> Tamam, indirdik. Şimdi arkadaşlar sizlere şimdi benim mutfağımdan bir tarif vereceğim. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka deneyin. Tatlı tarifi. Bu arada kurumuş. Bu üstü açıktı, ben bir şey olmaz diye koymuştum. Bakın sert, kırılmıyor. Hamurlar nasıl kırıyor diye çok merak etmiştim. Böyle bir şey olmuş. Bunu ben ekmek yapıyorum. Evet, şimdi tarifimizi vermeye başlayalım. Arkadaşlar şimdi aslında bu ben bir ketçap, bir salata yapıyorum. Çünkü buraya ya etiketi vardı. O suya tutunca çıktı katı olduğu için. O yüzden arkadaşlar bunu şimdilik reçel diye kullanacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar kendim bir yemek programındaki bir yönetici gibi zannediyorum. Siz de arkadaşlar benim seyircimsiniz. Eğer siz de böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi ben ilk başta bir programa giriş yapayım en iyisi. Merhabalar hanımlar. Bugün sizlerle birlikte mutfağımızda akşam misafirlerinize gelebilecek ve çok hemen hazırlayabileceğiniz bir tatlı yapacağız. Malzemelerimiz istediğiniz gibi bir reçel ama tane tane reçel olması lazım. Arkadaşlar şimdi ben bunu ekmeğin üstünden kaldırıyorum. Sonra az sonra koyacağım. Evet ve bir dilim ekmeğimiz.
Ve bir saniye. Muzlarımızdan. Muzlarımızdan ben 3 salkam ve bir de ayrık dilim aldım. Siz de ne kadar artık çocuğunuza mı yapacaksınız, kime yapacaksınız, istediğiniz kadar alabilirsiniz. Evet, başlıyorum. Öf, ya arkadaşlar ya. Her video başladığımızda böyle bir şey oluyor zaten, sinir oluyorum. Evet arkadaşlar. Evet hanımlar. Şimdi malzemelerimiz bunlardan ibaret. Bir de mikrodalgamızı 2 dakika içinde hiçbir şey olmadan ısıtıyoruz. 2 dakikaya ayarladım. Şöyle göstereyim. 2 dakikaya ayarladım. Şu an içinde hiçbir şey yok ama ısınıyor. Evet. O ısınacak. Bunların içine bu muzlarımızı püre yapacağız. Muzlarımızı püre yapıp blenderdan geçireceğiz. Ayrıca tatlımızın yanına bir de muzlu içecek hazırlayacağız. Ama bu muzlu içecek biraz farklı olacak. Evet, bunları şimdi ben blenderdan geçiriyorum. Bunları blenderdan geçirdim ve bu şeyin içine koyacağım. Bir saniye. Tamam. Şimdi muzlu suyum burada. İçine koyuyorum. Birazcık daha alayım. Koydum içine. Şimdi bunu dolapta 1,5 dakika bekletiyoruz. O biraz kendine gelsin, soğusun, kıvamını alsın diye. Evet, ekmeğimize geliyoruz. Dın dın dın. Arkadaşlar mikrodalgamız ısındı. Şimdi mikrodalgamızı açıyoruz. Ve içine ekmeğimizi koyuyoruz. Ekmek hiç fark etmez. Her ekmeklerden olur. Ve arkadaşlar 3,5 dakikaya ayarlıyoruz. Benim saçlarım da yıktı şimdi buraları. Evet.
Şimdi tabağın içine bir reçel koyuyoruz. Reçelimizi koyduk. Bunu ekmeğimizin üzerine süreceğiz. Kaşığımızı aldık. Kaşığımızla bunları, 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 bunları iyice karıştırıyoruz ve eziyoruz. İçine biraz muz suyumuzdan koyuyoruz. Çok azıcık. Mini damlacık, mini damlacık koyduk. Burada kalsın. Şimdi bunun içine de hoşaf kaynatacağız. Yani hoşaf dediğim çilek reçelini kaynatacağız. Çilek reçelimizi içine döküyoruz. Şu kadar, şu kadar, şu kadar lazım. Gerisini bir tane muz alıp onu içine atıyoruz. Şu an bunun içinde şurasına kadar reçel ve öteki zamanında da sadece doğramadan attığım, sadece kabuklarını soyup attığım bir muz var. Muzumuz yere düştü. Böyle koyalım. Şimdi bunu ocağa koyduk ve 2 dakika 45 saniyeye ayarladık. Nasıl sabitleyelim? Tamam. Evet. Bu şimdi biraz su kıvamı alacak. Ama su kıvamı almadan da birazcık karıştırmamız gerekiyor. Kaşığımızla birazcık karıştıralım. Ne düştü böyle? Yere bir şey düştü galiba. Ben bakayım. Ne düştü ya? Evet, bir şey düşmüştür yere galiba. Ses geldi çünkü. Evet, şimdi dın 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 dın. Ekmeğimiz bitti. Ekmeğimizi alıyoruz. Birazcık daha bu tencereye koyduğumuz şeyin kaynamasını bekliyoruz. Evet, düşmüş yere. Şimdi bu tabağa koyduğumuz reçeli dediğim gibi biraz ezdik. Yine koyduk. Muzlu suyumuzun iyice muzlu suyumuz doldu. Şimdi bir dakikada fırına veriyorum. Yani mikrodalgamıza veriyoruz. Sizin başka ısıtma aletleriniz olabilir. Sadece mikrodalga ile yapmayabilirsiniz. Benim mikrodalgam olduğu için ben mikrodalgayla yaptım.
Evet. Bir bardak alıyoruz ve bardağımızın içine pardon <laughs> yanlışım. Bunun iyice süresi bitti. Altını kapatalım, Allah korusun. Tamam. Evet. Bunun içine biraz döküyoruz. Döktük. Bunu yine altını açmadan buraya koyuyoruz. Yani orada kalsın. Şimdi birazcık tadına bakalım. Evet, tadı biraz böyle biraz çilek meyve suyu, birazcık da muz meyve suyu gibi oldu. Ama tadı güzel. Evet, şimdi buradan bir şey almayacaktık. Buradan birazcık da bize çikolata lazım. Arkadaşlar tabii ki bunun içi boş. Daha göstereyim. Bir saniye. Kutusunu belki oyunlarda market oyunları falan oynarsam diye koymuştum. O da kalmış. Evet. Birazcık da çikolatamız lazım. Bu çikolatayı eriteceğiz. Şimdi şeyimizi aldık. Tenceremizi, tencere diyorum. Tavamızı aldık. Şunu şuraya koyalım. Çikolatamızdan ne kadar artık çikolata seviyorsanız, ben biraz şöyle döktüm. Hatta ben çok çikolata seviyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu dolabımıza atalım. Koyduk. Koyduk. <laughs> Koy şöyle bakalım. Evet. Şimdi spatula yardımıyla bunu eritiyoruz. Çikolatamızı eritiyoruz. Ben böyle dağınıklığı sevmediğim için buraları toplayayım. Şimdi tamam. Bunun süresi doldu. Bunu şimdi biraz dışarıda bekletiyoruz. Ve bu reçelimizi ekmeğimizin üstüne sürüyoruz. Güzelce sürdük. Tamam. Bunu da donması için dolaba koyuyoruz. Dolabımıza. Buzdolabına. Arkadaşlar ben bunun üstünü şöyle söyleyeyim. Şimdi karışmış olabilir. Şöyle söyleyeyim. Şu altın arkadaşlar. Şurası, yani şunu koyduğum yerden itibaren şurayı, fırının altına arkadaşlar fırın yapmıyorum. Bir dolap yapıyorum. Dediğim gibi bu üstünü de şu üst kısmında fırın yapıyorum. Yapıyorum. Evet. Şuradan itibaren arkadaşlar burası şey oluyor. Neydi? Bulaşık makinesi. Altı da arkadaşlar bulaşık makinesi değil, buzdolabı oluyor. Ne kadar amaçlı değil mi arkadaşlar? Of, düşüp düşüp durma.
Öf, yeni koyacağım ya vallahi arkadaşlar. Bir saniye şunu ayarlayayım arkadaşlar. Evet. Reçelli ekmeğimizi dolabımıza koyuyoruz. Bu arada tablete de bir arada bir bakıyorum. Şöyle kapanmasın. Çikolatamız eridi. Çikolatamızın içine 3 salkım muzu blenderdan geçirip koyuyoruz. Evet. Tamam. Burada muzumuzun parçacıkları yıkıl yani ya. Bu ne ya? Bir video yapacağımızda sürekli aynı şeyler oluyor. Sinir oluyorum. Tamam. Bunu böyle içine koyduk. Oğlum arada. Okeydir. Çok kötü arkadaşlar. Tabletimizin şarjı %15 kalmış. O yüzden arkadaşlar şimdilik videoyu burada bırakıyorum. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben oralardan anlıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız beni ama çok çok sevindirirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Evde kalın, sağlıkla kalın.